Kime el sallıyorsun?
Kuşlara.
Çilek, hani çok açtın, ablanla abini çağırıp hemen gelecektin. Yemekler buz gibi oldu. Hadi bakalım sofraya.
Hadi gidelim. Çilek doymadın mı hala? İşte şimdi doydum. <laughs> Eline sağlık Firuze abla, çok güzel olmuş.
Hepinize afiyet olsun çocuklar.
Bence en çok Çilek'e afiyet olsun. Yani bütün yemekleri o yedi. <laughs> Ne yapayım, çok acıkmıştım.
Şişko patates, yarım kilo domates.
Abi bak alay etme.
Şişko patates, yarım kilo domates.
Abi bak alay etme diyorum, çok kızıyorum.
Kızsan ne yaparsın ha patates?
Görürsün. Al bakalım.
Aa! Oh, düştü. Sen mi vurdun sandalyenin ayağına Çilek?
Yo, ben hiçbir şey yapmadım. Of.
Şişko patates, çilli şişko patates.
Lapacı, lapacı, lapacı işte lapacı.
Hiç de değil.
Öylesin abi, niye kabul etmiyorsun?
Eyvah, Tuğçe geldi. Bakın size söylüyorum. Eğer onun yanında bana lapacı derseniz ikinize de sonra görüşürüz ona göre.
Aman çok korktuk.
Ne?
<laughs> Hoş geldin Tuğçe'cim, geç içeri. <laughs> Hiç, Çilek Cem'e çok komik şeyler söylüyor da ondan.
Niye gülüyorsun Firuze abla? Ne diyor?
La hiç saçma sapan şeyler işte. Gel biz odama çıkalım. Bir saniye bekleyebilir misin? Hı hı. Bakın eğer onun yanında bana lapacı derseniz tatile gidiyor diye moralim bozuk, sinirimi sizden çıkarım. E hadi Firuze abla ya, bitmedi mi işin?
Görmüyor musun Cem, odanı topluyorum.
Aman bırak kalsın kalsın, şimdi Tuğçe gelir.
Arkadaşınla bu yayıntının içinde mi oturacaksınız?
Aman Tuğçe yabancı değil, bakmaz öyle şeye.
Sen bilirsin ama annenler laf edecek olurlarsa Cem beni odadan kovaladı diyeceğim, haberin olsun. O ne o?
Tanıştırayım, bizim VCD player.
Onu görüyorum da niye buraya geldi? Niye söktün yerinden?
Tuğçe ile film seyredeceğiz de ondan.
Aşağıdaki televizyonda seyretseniz olmuyor mu?
Olmuyor çünkü korku filmi seyredeceğiz.
Ne alakası var?
Ceren Çilek'in görmemesi lazım. Sonra etkilenirler falan. Gece uyuyamazlar korkudan, yanıma gelip abi yanımıza yatar mısın diye yalvarırlar. Uğraşamam onlarla.
Orasını bilemem ama insan kardeşlerine de bir sorar danışır. Belki bugün onlar da film seyretmek istiyorlardır.
Yarın da tatil, yarın seyretsinler. Hem daha yeni dışarı çıktılar. Kim bilir kaçta gelirler.
Heh, Tuğçe geldi.
İnşallah Ceren'le Çilek.
Tuğçe geldi.
Ceren'le Çilek geldi.
Tuğçe geldi.
Kızlar geldi.
Tuğçe geldi.
Kızlar geldi.
Ya Tuğçe geldi.
Baktım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Siz niye bu kadar çabuk döndünüz?
Sinemaya gidecektik ama köşedeki VCD'cide çok güzel bir film bulduk. Sinemadan vazgeçtik, evde bunu izleyeceğiz.
Aman tanrım.
Evet, filmin adı Aman Tanrım.
Ben onu demiyorum. Sizin için çok üzgünüm ama bu filmi şimdi izleyemeyeceksiniz.
Niye? Elektrikler mi kesildi? Yoksa VCD çalarımız mı bozuk? Çalınmış.
Hayır, çalınmadı. Çalınmadı da.
Benim odamda.
Niyeymiş o abicim?
Çünkü Tuğçe gelecekmiş. Birlikte korku filmi izleyeceklermiş.
Bütün haftalığımı veririm.
3 haftalığına. Ceren, Çilek. Buyurun biziz.
Hiç de komik değil. Ne yaptığını sanıyorsunuz siz?
Hem de filmin en heyecanlı yerinde. Bize verdiğin para eksik çıktı abi. Orada 26 milyon var. 4 milyon eksik. Ne parası?
Bizimle beraber filmi seyretmesinler diye onlara haftalığımı verdim. Kalanı sonra tamamlarım.
Şimdi abi. Yoksa filmin son 20 dakikasını seyrettirmeyiz. Aa, delirmiş bunlar.
Ben sana söylüyorum. Benim kız kardeşlerim normal değil ki.
Bende sadece 1 milyon var. Ver bakayım onu. 1 milyon kaç dakika eder? 5. Yani son 15 dakikayı seyredemezler.
Aa, yeter ama yeter. Uzattınız. Sen şu parayı al Tuğçe. Siz de odamdan çıkın. Firuze abla, Ceren'le Çilek'i odamdan çıkarır mısın?
Hadi Ceren, hadi Çilek.
Ya bırak Firuze abla ya. Hiçbir yere gitmiyoruz abi. Madem biz filmi seyredemiyoruz, o zaman ya anlaşmaya uyarsın ya da filmi unut.
Ya yok diyorum işte. Yok 4 milyonum. Çıkın odamdan.
Çilek.
Pişt, ne yapıyorsun sen?
Sana gününü gösteriyoruz.
Bırak onu bakayım sen.
Ceren bırak onu. Ay Tuğçe, Cem. Ay başıma gelenler.
Durun. Gelin buraya bakın, yakalarsam daha kötü yaparım.
Hadi odaya. Tamam abla.
Kızlar bakın geliyorum. Çok kötü olacak kızlar.
Allah'ım sen koru yarabbim, sen koru yarabbim. Tuğçe ne oldu kızım?
Ayağım kırıldı galiba.
Oh.
Sence kırılmış mıdır?
Yok canım sanmam.
Eğer kırıldıysa abim bizi mahveder.
Bir de iyi tarafından bak. Ayağı iyileşene kadar bize gelmez.
Kızım ben yardıma gelebilir misiniz? Evet, şimdi adresi veriyorum.
Bittiniz siz, mahvoldunuz. Tuğçe'nin ayağı kırıldı. Sakın o odadan çıkmayın. İkinizin de bacaklarını kıracağım.
Ah Cemciğim tamam, ambulans geliyor, merak etme, bağırma artık kardeşlerine. Ah, ay, Tuğçe'yi neden yerinden kıpırdattın? Kıpırdatmaman lazımdı.
Ay ben ne bileyim ya.
Tamam kızım tamam, hiç merak etme, kıpırdama. Şimdi ambulans gelir, şimdi gelir.
Keşke içeri yiyecek bir şeyler alsaydık. Tuğçe iyileşene kadar buradan çıkmasak iyi olur.
Aman biz mi kırdık ayağını? Kendi koştu arkamızdan. Of. Acaba telefona baksak mı?
Bence bakmayalım. Abimler geri dönerse bizi salonda kıskıvrak yakalarlar. Vallahi kafamızda saç bırakmaz.
Daha yeni gittiler. Nasıl dönsünler?
Hastane arka sokakta. Ambulans nasıl o kadar çabuk geldi sanıyorsun?
Alçıya almak uzun iş değil mi? Dönmezler daha. Hadi telefona bakalım. Hemen döneriz.
Oh, peki.
Alo?
Kızım.
Annemler.
Sakın bir şey söyleme Çilek.
Tamam. Ablama bir şey diyordum da ne oldu?
Alo kızım. Biz teyzenlerle sinemaya gidiyoruz. Geç kalacağız.
Tamam söylerim. İyi eğlenceler, bizi merak etmeyin.
Ne diyorlar?
Eda teyzemlerle sinemaya gideceklermiş. Akşam geç geleceklermiş de onu söylüyor.
Neyse ki erken gelmediler.
Hı, hadi odamıza gidelim.
Dur telefonu alayım, belki gerekir.
Tamam.
Durun. Tam zamanında gelmişiz Firuze abla. Yakaladım işte. Kıpırdamayın yoksa ateş ederim.
Kaç! Son duanı et Çilek.
Daha hiçbirini ezbere bilmiyorum ki.
Cem sakın bir şey yapma kızlara.
İkinizin de saçını başını yolacağım. Sizin yüzünüzden Tuğçe'nin bileği zedelendi.
Hı? Kırılmadı yani.
Ah be! Ne fark eder ki? Doktor bir hafta boyunca kımıldamadan oturacaksın dedi. Sizin yüzünüzden Tuğçe'yle bir hafta boyunca görüşemeyeceğim. Ne yapayım ben şimdi size? Ne yapayım?
Büyüklük et, affet.
Senden aldığımız haftalıkları geri versek.
İstersen CD'yi de geri verelim ha?
Ceren, Çilek.
Pardon çocuklar, yanlış odaya girmişim.
Eda teyzemiz nerede? He sen de onu odanda müzik dinleteceksin.
Benim için Eda diye biri yok artık.
Bak ben sana demedim mi, aşağıda bir şeyler olmuş.
Dur ben bir bakayım aşağıda neler olmuş.
Aa, Kanal D Çocuk Kulübü dergin nerede?
Çekmecede.
Aa, çok güzel. Yastığının altında olduğuna göre Cem kesin bunları bana almıştır. Ne olmuş?
Amcamla Eda teyzem bozuşmuşlar.
Niye?
Ya Eda teyzem her zamanki gibi ondan bir şey saklamış. Amcam da hayatında başka biri var diye şüphelenmiş ve ayrılmışlar.
Barışırlar yine, birbirleri olmadan duramıyorlar.
Tuğçe, biz birbirimizden hiçbir zaman bir şey saklamayacağız değil mi?
Hiçbir zaman. Saklamak demişken aklıma geldi. Sen benden galiba bir şey sakladın.
Yo, neymiş?
Bunlar.
Ha?
Yastığının altında buldum. Bana aldın değil mi? Çok güzel.
Evet. Beğenmene çok sevindim.
Hadi şu şarkıyı bir daha dinleyelim.
Tamam.
Sadıkçım yani anlatabileceğim gibi bir şey olsa söylerim biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Ya amanın demek ki insanlar sinirliyken odalarını karıştırabiliyorlar.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Heh.
Ne? Ya,
Aa!
Merhaba baba.
Ay çocuklar çok özür dileriz. Biz yanlışlıkla şey yaptık.
Merhabalar.
Evet. Kusura bakmayın yani de dalmışız.
Buradan buyurun, ben size odanıza kadar eşlik edeyim. Bu konuda tecrübeliyim de.
Hadi siz keyfinize bakın.
Çok özür dilerim. Hoşça kalın çocuklar.
Babanın beni bırakabileceğini hiç sanmıyorum. Ben gideyim.
Ben bırakayım diyeceğim ama arabayı şimdi vermez.
Annemler izin verirlerse yarın yine gelirim.
İyi o zaman. Dur ben seni geçireyim.
<laughs>
Oh, Neşe'ye bak Neşe'ye. Tuğçe gidiyor kızlar.
Hoşça kal.
Yine gel Tuğçe.
Gelmesin, o gelince odamıza giremiyoruz.
Siz de gelin bize. Hep ben geliyorum.
Ben gelirim. Onları ne yapacaksın ya? Onlar bizden küçük, daha bebekleriyle oynuyorlar. Tuğçe'yi geçirip geliyorum.
Allah Allah.
Kırmızı tokalarım yok. Deniz'in bana hediye ettiği tokalar yok. Çilek, sen mi aldın?
Yo abla.
Doğruyu söyle.
Vallahi doğruyu söylüyorum.
Abi?
Efendim Ceren.
Kırmızı tokalarım yok diyorum, duymuyor musun? Kaybolmuşlar.
Ben nereden bileyim Ceren?
Tuğçe hediye etmiş olmayasın.
Onlar senin en sevdiği tokanı hiç hediye eder miyim? Çok ayıp.
Abi!
Ay, yatağın üstünde görmüş, çok beğenmiş. Hemen saçına takmış. Benim ona hediye edeceğimi düşünmüş. Ben de bozuntuya vermedim.
Yarın o tokaları Tuğçe'den geri istemezsem balkondan aşağı atarım. Yemin ederim ki atarım.
Ama...
Hatta önümüzdeki yıl bütün haftalığını bana vermek zorunda kalırsın. Bu sefer hiç acımayacağım abi, hiç acımayacağım.
Abla hadi gidip ne yapıyorlar bakalım.
Boş ver Çilek, hani onlarla uğraşmaktan vazgeçmiştin?
Uğraşmayacağım. Sadece ne yaptıklarını çok merak ediyorum.
Ayol ne yapacaklar? Her zamanki gibi şarkı dinleyip güzel güzel konuşuyorlar.
Sen de mi kapıyı dinliyorsun?
Yo. <laughs>
Hadi abla gidip bakalım.
Ay tamam tamam hadi gel.
Tuğçe, biliyorsun değil mi? Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Üniversiteye giderken bile hala kız arkadaşım olmanı istiyorum.
Ben de. Hatta sen askere giderken bile.
Oh!
Ne oldu Cem?
Karnıma çok kötü bir ağrı girdi.
Ay, aynısı bana da oldu.
Acaba meyve suları mı dokundu?
Ay yok, bence Çilek'e güldük diye böyle oldu. Karnım çok kötü. Benim tuvalete gitmem lazım.
Dur, önce ben gideyim yoksa sana rezil olacağım.
Olmaz, asıl ben gitmezsem sana rezil olacağım.
Ya lütfen.
Hayır.
Ya lütfen. Çok kötü karnım, rezil olacağım.
Ya benim de çok kötü. Asıl
Tuvalete gitmem gerekiyor.
İnanamıyorum, nasıl oldu bu? İkisinin de bağırsakları bozuldu.
O itişmekten tuvalete gidemeyip aynı benim gibi otlarına kaçıracaklar.
Tam da en romantik şeyleri konuşurken ne hale geldiler.
Ne oluyor? Ne gülüyorsunuz? Ne bu sesler?
Galiba abimle Tuğçe oldular. Tuvalete girmek için yarışıyorlar.
Yedikleri bir şey mi dokundu ki?
Ne olduysa oldu. Birbirlerine karşı rezil oldular. Oh canıma değsin.
Sahi ne kadar temiz kalplisin Çilek. İçime doğdu. İkisi de günlerini görecek demiştin.
Of. Of, yine tuvaletim geldi. Ah.
Allah Allah. O kadar da kahveyle limon içirdim bu çocuğa. Ben niye geçmedi ishali?
Ne, Tuğçe'nin de bağırsakları bozulmuştu değil mi?
Hı.
Allah Allah, yedikleri bir şey dokunmuş olmasın sakın.
Vallahi bilmiyorum ama bence Çilek'in duaları kabul oldu.
Aa, ne duası?
Hem bugün abim yüzünden altıma kaçırmıştım ya ondan.
Çilek hepimizin içinde rezil oldu diye çok kızdı. İçimden bir ses abimle Tuğçe de böyle herkese rezil olacak diyor dedi.
Benim dediklerim çıkar Betüş, biliyorsun.
O zaman şimdi odana git ve bir daha dua et Çilek'cim. Abinle Tuğçe bir an önce iyileşsinler.
Hayır, cezalarını çeksinler.
<laughs> Olur mu hiç? Büyüklük sende kalsın. Hem bütün bunları daha önce konuşmuştuk değil mi?
Peki ben bir odama kadar gidip geliyorum.
Niye şimdi odasına gidiyor?
Dua edecek.
Ha, ha.
Abimle Tuğçe iyileşsin. Karınları düzelsin. Hadi yine iyisiniz.
Buyurun. Çocuklar geldi.
Aa, Cem bu ne hal?
Kimseyle konuşmak istemiyorum. Beni yalnız bırakın.
Ceren nerede?
Aa, Ceren?
Abim geldi mi? Okuldan beri peşinde koşuyorum.
Geldi geldi, dosdoğru odasına çıktı. Ne oldu ona?
Başına gelecek en kötü şey geldi. Tuğçe'yi başka bir erkekle yakaladı.
Bak sen.
Herkese merhabalar. <laughs> Cem yok galiba, çok iyi. Harika hediyeler aldık Çilek'le birlikte, görmek ister misiniz?
Hoş geldiniz hayatım.
Aa, niye hepinizin suratı asık, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun baba, daha ne olsun? Tuğçe ile küstük.
Ah, hadi canım, hayatta inanmam.
Onu kantinde başka bir çocukla konuşurken gördü. İlk önce çocuğu dövdü.
Ne?
Sonra da Tuğçe'ye bir daha benimle konuşma dedi.
Oh olsun, çok iyi yapmış.
Çok kalbim kırıldı.
Tuğçe de çok üzüldü. Sen gidince arkandan hüngür hüngür ağladı.
Ah benim canım oğlum, sen benim biricik oğlumsun. Kimsenin seni üzmesine izin vermem, tamam mı?
Ay canım, gördüğümüz kadarıyla Tuğçe çok cici bir kız. Bence ortada bir yanlış anlaşılma var.
Her şeyi gördüm. Bu iş bitti. Ararsa da yokum.
Efendim? Aa, Tuğçe sen misin hayatım? Evet canım, Cem odasında, ben şimdi veririm. Tamam.
Bir de utanmadan arıyor mu?
Şş, Sadık çok ayıp.
İnsan yalnız kalamaz, yapamaz ah. Döner durur yatağında, uyuyamaz ah. Ben seni kaybettim, anladın mı? Gündüzleri gecelere zor bağladım mı?
Hani zaman her şey ilaç ya, yalanmış. Ha. Hani aşklar hep gelip geçer ya, kalırmış.
Betüş, sen ne yapıyorsun orada?
Tuğçe telefonda seni istiyor.
Uyuyorum, yokum.
Beni yanlış anladı diyor.
Uyuyacağım Betüş, iyi geceler.
Tuğçe'cim, Cem uyuyakalmış. Ben sabahleyin aradığını söylerim canım. Tamam, ailene çok sevgiler. Hoşça kal. Konuşmak ister misin tatlım?
Hayır, sağ ol.
Keşke yarın okul olsa. Tuğçe ile konuşup onları barıştırırdım. Bence yarın doğum gününe Tuğçe de gelir. Ben biliyorum. Tuğçe de abimi seviyor. Çilek, sence Berkcan da beni seviyor mu? Yarın doğum gününe o da gelecek. Çok heyecanlıyım.
Hiç heyecanlanma Ceren. Onu sana 5 metreden fazla yaklaştırmam.
Of! Görüyorsun değil mi? Bu durumdayken bile kıskanıyor. Sinir. Zaten beni bir sen anlıyorsun bir de Deniz. Aa, sen Deniz'le tanışmadın değil mi? Yarın doğum gününe o da gelecek. Tanışırsınız.
Yarın Deniz'e mi gelecek? Doğum günüme onu da mı çağırdın?
Sana sormadan çağırdığım için kızdın mı?
Yo, gelsin gelsin. Tuğçe'yi kıskandırmak için Deniz'den güzel kız mı bulacağım? Yarın görüşürüz Tuğçe.
Nerede kaldı Deniz?
Gelir şimdi, merak etme, gel otur yanıma. Ceren, sen çok mu seviyorsun bu Deniz'i?
Çok. O kadar tatlı bir kız ki küçükken en iyi arkadaşımdı.
Belli zaten. Ondan bahsederken gözlerin parlıyor.
Bak, 5 yaşındayken Ozu bana o hediye etmişti.
Sen onun için mi Oğuz'u bu kadar seviyorsun?
Hı hı. Annemiz öldüğü zaman Deniz buna hediye almış. Verirken dedi ki, bu abinle senin iyilik periniz olsun. Kötülüklerden sizi hep korusun.
Ah canım, küçücük yaşında neler akıl etmiş.
Gerçekten öyle oldu biliyor musun? Ben inanıyorum. Oz bizi bütün kötülüklerden koruyor.
Na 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 na. Nasıl görünüyorum?
Ricky Martin'in yerden bitme hali gibisin.
Birazcık da tombişi. Tuğçe için mi süslendin sen?
Bir de Ceren'in harçlığını almak için.
Abimle iddiaya girdik. Deniz abimi hala seviyorsa ben haftalığımı ona vereceğim. Ama sevmiyorsa onun haftalığını ben alacağım.
Sen şimdiden kaybetmiş say. Çünkü bugün cazibeme hiç kimse dayanamaz.
Göreceğiz abicim. Deniz geldi.
Tuğçe geldi.
Yavaş olun, düşeceksiniz.
Deniz, Ceren. Seni gördüm ve çok sevindim. Ben de çok sevindim.
Deniz, vay be, amma da güzelleşmiş.
Merhaba Cem, ne haber?
İyidir, senden?
Oh, oh, gördün mü?
Merhaba Cem. Merhaba Cem.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk.
Firuze abla Deniz, Deniz Firuze abla. Öpeyim Firuze abla.
Ay ay ay. El öpenlerin çok olsun.
İşte böyle. Taşındığımızdan beri her yerde sizi arıyorum Ceren. Beni nasıl buldunuz? Değişmiş miyim? Hala aynısın. Eskisi gibi.
Bence çok değişmişsin.
Sen de çok değişmişsin Cem.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Sen şunu ucunda haftalığı kaybetmek var, ona bozuluyorum desene abicim. Ne oluyor Cem?
Hiç. Gel biz odamda çalışalım.
Tuğçe abinin kız arkadaşı mı? Evet, abim ona aşık. Çok tatlı bir kız. Sana bir şey soracağım. Abimi unuttun mu? Oho, kaç sene geçti. Unuttum tabii. Hem düşünüyorum da üçümüz kardeş gibi büyüdük. Böyle şeyler hissetmem de saçmaymış zaten. <laughs> Niye gülüyorsun? Abim ona hala aşık olduğunu zannedip benimle iddiaya girdi de. Dur anlatayım ama kızmayacaksın.
Niye bana öyle bakıyorsun Tuğçe?
Bir açıklama bekliyorum. Neler oluyor?
Hangi konuda?
Aşağıdaki kız kim?
Söyledim ya, komşumuzun kızı. Eskiden aynı apartmanda oturuyorduk, o kadar.
Aranızda ne var?
Hiçbir şey.
Yalancı! Kızın gözünün içine bakıyordun.
Onun başka bir nedeni var, sandığın gibi değil.
Neymiş bilmek istiyorum.
Ceren'le bir iddiaya girdik ama söyleyemem.
Öyle mi? Peki Cem.
Tuğçe ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Dur dur dur, dur, nereye?
Bana doğruyu söyleyeceğin zaman görüşürüz.
Firuze ablamın keki ünlüdür.
Aa. <laughs>
Tuğçe gidiyor musun?
Evet.
Neden daha yeni geldin?
İşte.
Kızlar, galiba ben neler olduğunu anladım.
Of, aç şu telefonu Tuğçe. Annen senin için uyuyor diyor ama uyumadığını biliyorum.
Abi Deniz gidiyor. Sana hoşça kal demek istedi.
Görüşürüz.
Cem.
Ne var?
Sana şişko olduğunu söylediğim için özür dilerim.
Demek benimle hala ilgileniyorsun.
Hayır. Boşuna heveslenme. Haftalığın artık benim. Zaten Deniz'e de her şeyi anlattım. Bu arada Tuğçe'nin niye gittiğini tahmin ediyoruz. Ona Ceren'le niye iddiaya girdiğini anlatsan iyi olur. Yoksa Tuğçe'yi de iddiayı kaybettiğin gibi kaybedebilirsin.
Of, of.
Bay bay Deniz. Bay bay İnci teyze. Yine gelin olur mu?
Allah kavuştursun Ceren'cim.
Sağ ol Firuze abla. Artık yeni evimizi öğrendi. İnci teyze de söz verdi. Her hafta sonu getirecek.
Cem ne yapıyor Ceren?
Odasında Tuğçe onu bıraktı diye depresyona girdi. Ben bir bakayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.